Başlıyoruz.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Çay ne oldu? Yalan oldu.
Çayımız hazır. İçelim mi? Getireyim mi?
Yok ya. Ya da içelim mi?
İçsek iyi olur be bir çay. İşkence yok. Zor kullanma dolayısıyla yok. Zor kullanma sorgu esnasında <laughs> şimdi işkence yok. Karakolda konuşur, mahkemede şaşar. Bunu suçlular çok iyi biliyor ya. Konuş, anlat, yap, et, nerede, ver, söyle, itiraf et. Ortada bir tane inen bir ışığın olduğu, hafif ortamın dumanlı olduğu, konuş lan dedikleri bir ortam. <laughs> Tabii ki yok. Yani yok. Şahsı yakaladığın zaman bazen şahıs yere düşebiliyor. Bir yerine zarar verebiliyor kendi kendine. Bu tip durumlar oluyor ama polis de yaralanıyor bu tip durumlarda. Farklı demlediğimi söylemiş miydim? Bir Karadenizli olarak çay dedik.
İşkence var mı? Hadi bakalım.
İşkence yok. Zor kullanma,
Zor kullanma nedir?
Zor kullanma, hani kolluk görevlileri bir şahsı gözaltına aldıkları esnada şahsın bir mukavemet göstermesiyle beraber kademeli olarak karşıdakinin gücüne orantılı bir şekilde etkisiz hale getirmeye çalışmak.
Benim sorduğum daha çok sorgu esnasında işkence var mı?
Sorgu esnasında <laughs> şimdi işkence yok. Şöyle, iş, e, karakolda veya polisin mülakat yaptığı herhangi bir ortamda bir kişinin doğru söylemesi o kişinin mahkemede aykırı bir şey söylemesini önüne geçmiyor. Yani hani bir söz vardır ya, karakolda konuşur, mahkemede şaşar. Ya bu insan baskı, şiddetle bile karakolda bazı şeyleri itiraf etmiş olsa mahkemede şaşacak. Dolayısıyla biz hani delilden şüpheliye mi, şüpheliden delile mi ulaşıyor polis? Bu çok önemli. Mesela bir delil varsa şüpheliye biz oradan ulaşırız ama birini bulduk. Konuş, anlat, yap, et, nerede, ver, söyle, itiraf et. Bunların hiçbirinin geçerliliği yok. Zaten mevcut hukuk sistemimizde de hiçbiri somut delile dayanmıyor. Yani bir şahsın gözaltında veya ifadesini verdiği esnada bir suç kabulü yapması tek başına yeterli değil. Çünkü o kişinin bulunduğu konum itibariyle baskı altında olduğunu gösterir. Hani işkence dediğimiz konu zaten şu an için mümkün değil. Bir kamu görevlisinin yapmış olduğu fiziki baskı, işkence olarak adlandırılan bu baskı zaten kolluğun çalışmış olduğu her alanda kamera sistemi mevcut. Ses ve görüntü kaydeden, polisin sorgu yaptığı bir mekanizma ya da bir ortam yok.
Sorgu odasında.
Polis en fazla yapabileceği savcının talimatları doğrultusunda soruşturma çerçevesinde mülakat yapabilir. Bunu yazılı, özellikle cinayet gibi ağır suçlarda bu durum zaten yazıya döküldüğü esnasında bir avukatın, bir meslektaşımızın olması gerekiyor. Bu aşamada yine savcının talimatıyla ifadedir. Ama olay esnasında olayı aydınlatmaya yönelik suçüstü hali denilen hallerde polis olayı aydınlatmaya yönelik olarak sorgu anlamında değil, mülakat. Yani Tek miydin? Görüntülerdesin, silah sende çıktı, silahı nereden aldın gibi şeylerle asıl faile ulaşma amaçlı bazı soru cevap şeklinde ilerleyebilir.
Tamam, sorgu işte.
Halk arasında karşılığı sorgu ama hukuki kavram olarak sorgu değil.
Ya bizim bu dizilerde, filmlerde gördüğümüz aynalı cam, arkasında izleyenler,
Teşhis odası, aynalı camdan kasıt bir tarafta teşhis edenin görünmediği,
işte izlemek isteyenler, amir, memur falan.
ortada bir tane inen bir ışığın olduğu, hafif ortamın dumanlı olduğu, konuş lan dedikleri bir ortam. <laughs> Öyle bir durum yok. Çünkü böyle bir durum emniyet binaları içerisinde devamlı müfettişle kontrol edilen, devamlı devletin mekanizmaları tarafından kontrol edilen ve Avrupa Birliği'nin de standartlarına uyumlu olmayan bir durum. Yani konuş lan, anlat. Yani Behzatçı'da görüyoruz. Bu eski yıllara dayanan bu tip durumlar var mı? Var.
İşkence değil, şiddet var mı diyelim.
Şiddet zaten kamunun, kamu görevlisinin yaptığı şiddet, kanuni adı da işkence. Yani işkence olması için illa falakaya yatıralım, askıya asalım, elektrik...
Tekme, tokat, bunun.
Tabii ki yok. Yani bunun var olduğunu söylemek zaten burada birçok şeyi delmek demektir. Böyle bir şey mümkün değil. <laughs> Yani yok. Şimdi şahsı yakaladığın zaman bazen şahıs yere düşebiliyor. Bir yerine zarar verebiliyor kendi kendine. Bu tip durumlar oluyor ama polis de yaralanıyor bu tip durumlarda.
Kesmeyeceğim burayı.
<laughs> Bu kısımları ekleyebilirsin abi, şahsın düştüğünü, yaralandığını.
Eski bir polisin şok itirafları.
Aslında itiraf şu, ya şöyle, zor kullanma dediğimiz aşamada şahıs zaten fiziken yaralanmış olabiliyor. Buna da rapor alınıyor. Rapor alındığında da gözaltına alınma esnasında olunan morluklar, kırıklar, çıkıklar gibi şeyler yazılıyor. Ama şimdi işin püf noktası da şu. Şahıs gözaltına alınırken emniyet binasına sokulmadan hemen önce sağlık raporu alınıyor. Şimdi şu empati yapalım. Sağlık raporu aldığınız birini getiriyorsunuz. Emniyet binasından adımını atıyor. Her yer kamera, ses, görüntü. Biz odada bu şahsa fiziki bir şey yapıyoruz polis olarak. Öyle düşünelim. Şimdi olayın ben diğer tarafındayım artık. Bir avukatım. Geliyorum müvekkilime burada diyorum suratı morarmış. Girerken morluk yok diyorum. Kimse göze alamaz. Dolayısıyla yok.
Gözaltına alınan herkes sağlık raporu,
Tabii. Alınmak zorunda. Evet. Sağlık raporu alınmak zorunda. Çünkü çıkışta da sağlık raporu alınıyor. Böyle girdi, böyle çıktı. Bunu suçlular çok iyi biliyor ya.
tecrübesizlik.
<laughs>
Geçenlerde bir avukatla görüştüm, senin gibi ceza avukatı. Kayıt dışı bir görüşmeydi. Popüler, oldukça popüler bir davada tutukluyla cezaevinde, karakolda değil cezaevinde polis görüşüyor ve epey bir şiddet olmuş orada.
Cezaevinde olmuş. Şimdi polis cezaevinde bir şahısla görüşebilir. Yalnız e, adli makamlardan alacağı izinle görüşebilir. Adli makamların kendisine verdiği talimatla şu şu sorular sorulsun, şu bilgiler alınsın şeklinde bir talimatla cezaevinde görüşebilir. Fakat cezaevindeki görüşme koşullarında bulundukları ortam Kamera ve ses görüntüsü almıyor zaten. Çünkü müvekkille müdafaa avukatı arasında yapılan görüşmelerde bu şeye aykırı. Ya ben bir görüşmeyi gerçekleştireceğim, mahremiyeti yok. Şimdi oradaki şartlarda avukat meslektaşımızın iddiasının aksine bir durum var mı yok mu onu bilmiyorum. Oradaki şartları sağlayan kişi Cezaevi Genel Müdürlüğü. O cezaevinin müdürü, o cezaevindeki görevliler. Böyle bir durumda böyle bir açık varsa bu tabii ki bir facia. Yani tamamen bir skandal. Ama e, somut delillerle birlikte bu kişi daha sonra rapora gitti. Raporda da darp edildiğine dair bir şey varsa, şimdi e, hep şunu söylüyorum. Her meslekte bu çürük olabilir. Yani polis bunu yapmıyor diye tüm genellemeyi yapamayız. Polis de yanlış yapabilir, yapmış da olabilir. Ama somut deliller ışığında bu şahsa rapor oradan çıktığında ben rapor alacağım, beni dövdüler diye bir talebi var ve rapor alanında bu çıktıysa bu zaten tamamen bir skandal.
Ya konu çok popülerdi. Televizyonlar, sosyal medya falan. Herkes o adamın bir an önce hüküm giymesini bekliyordu. Belki hani o baskı ve motivasyonla diyelim.
Popüler olması sebebiyle, daha çok ses getireceğini düşünmemiz sebebiyle veya şahıs tamamen kamuoyunda da haksız durumdayken en azından bir nebze haklı görünmesi sebebiyle de olmuş olabilir. Polisler de dediğim gibi insan bunu da yapmış olabilir ama ben şöyle düşünüyorum. Çalıştığım süre zarfında, ki şu anda da öyleyim, bana ait olmayan bir olayı neden bana aitmişçesine fiziksel bir kinle yürüteyim? Yani işi profesyonel yapmak zorundayım. Katilin de lehine aleyhine bir durum varsa dosyaya koymak zorundayım. Kaldı ki Cumhuriyet Savcısı lehe ve aleyhe olan tüm delilleri toplamak zorundadır. E şimdi tek taraflı baktığınız zaman da kanuni sınırları zorlamış oluyorsunuz, aşmış oluyorsunuz. Yani orada biraz bir yanlış bilgilendirme var diye düşünüyorum.